Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Euro 2020'ye fazla bir zaman kalmadı ve ben de bu videoda Euro 2020'ye giden her 24 ülkeden bir tane oyuncu seçerek bir takım kurdum. Bu takımı Premier Lig'e yerleştirdim. 3-4 sezon simüle ettim. Hedefimde 3 sezon simüle etmek vardı ama göreceksiniz 4. sezonu da simüle ediyoruz. Bakın kaç tane Şampiyonlar Ligi geldi, kaç kez Premier Ligi kazandık ve hangi oyuncular bu takımdan Ballon d'Or'u kazandılar? Sürpriz sonuçlar var. Bu aralar yine canlı yayın yapmaya da başladım. Pazartesi, salı, perşembe, cuma günleri saat akşam 6-6.30 gibi Twitch'e gelirseniz linki görüyorsunuz zaten. Sabitlediğim yorumda da var. GRKN_YT, beni orada takip ederseniz yayınları kaçırmazsınız. Discord'dan da takip ederseniz Discord sunucumun da linki var aşağıda. Oradan da bildirim otomatik olarak geliyor eğer ki Twitch göndermezse bildirimi. Şimdi geçelim takımımızı kuralım. İlk takımımızdan oyuncumuzu alalım. A grubundan son gruba doğru gideceğiz. Grup grup gideceğiz. İtalya ile başlıyoruz arkadaşlar. İtalya'dan Donnarumma'yı alacağız. Donnarumma yedek kalecimiz olarak mı gelir, as kalecimiz olarak mı gelir bilmiyorum. İkinci takım İsviçre. İsviçre'den ben buradan Zakaria'yı almak isterim. Aklımdaki oyuncu Zakaria'ydı. Zakaria daha büyük bir takıma transfer olacak yakında. Onu da söyleyeyim bence. Onu bir sağlam bir takım alır. Üçüncü takımımız Galler arkadaşlar. Galler'de çok popüler bir oyuncu var, biliyor musunuz bilmiyorum. Yani Ramsey'den bahsetmiyorum, 82'lik Ramsey'den. Ya da inanılmaz goller atan Robson Kanu'dan da bahsetmiyorum. Burada bir arkadaş var. Aa, saçları kestirmiş. Ampadu'ya. Ampadu'yu mu alsak? Ha, Gareth Bale'dan da bahsetmiyorum. Onu da unutuyorum. Ama yok ya, işin şakasını boş verelim de bence Galler'den Gareth Bale'ı almamız lazım. Gareth Bale bu sezon dakika başına Premier Lig'de yanılmıyorsam ikinci en verimli oyuncuydu Harry Kane'den sonra. Ayrıca Ancelotti Bale'ı tekrar Real Madrid'de tutmak istiyormuş gibisinden de bir haber okumuştum. Şimdi normalde Türkiye vardı. Türkiye'yi sona saklayacağım arkadaşlar. Burada şimdi Belçika'ya geçiyoruz. B grubuna geçiyoruz. Belçika'dan Kevin De Bruyne Şampiyonlar Ligi'ni alamadı. Romelu Lukaku Inter'de evrim geçirdi. Herkes Kevin De Bruyne diyor arkadaşlar. Yani dünyanın en iyi ofansif orta sahasını şimdi almadan yapmıyoruz. Danimarka'ya geldiğimizde Danimarka'da defansif orta saha Højbjerg'i alıyoruz. Pierre-Emile Højbjerg. Geldik Finlandiya'ya sayın seyirciler. Burada Norwich'i tekrar Premier Lig'e taşıyan Pukki'yi alacağız. B grubunun son takımı Rusya. Arkadaşlar Rusya'dan çok önde duran, karşımıza çıkan bir oyuncu olmadığı için Fernandes evet diyor, ben bilmiyorum. Rusya'da iyi performans göstermiş ve onu alıyoruz o zaman. Manuel Fernandes. Avusturya'ya geldik. Avusturya'da David Alaba, Bundesliga şampiyonu. Adam Real Madrid'e transfer oldu. Alaba'yı almak en mantıklısı burada çünkü merkez ofansif orta saha için ya da merkez orta saha için başka oyuncular var. Sabitzer sen bir kal. Şimdi Hollanda'ya geldik. Hollanda'dan Van Dijk sakat olduğu için onu almayacağız arkadaşlar. Turnuvada olmayacağı için onu almayacağız. Stoperimiz olmadığı için Alaba'nın yanına bir Delit de çekelim. Şimdi Macaristan'a geliyoruz. Macaristan'da kaleci sağlam.
Ondan sonra Attila Szalai burada. Szoboszlai potansiyelli. Fenerbahçeliler chatte şu an Szalai diyorlar arkadaşlar. Attila Szalai potansiyeli var ama yani iyi gelişiyor oyunda. Tamam arkadaşlar, şimdi Fenerbahçeli olduğumuzu belli ederekten Szalai'yi alıyoruz. Ukrayna oyunda yok, bu grubun son takımı. Ama biz Ukraynalı oyuncu alabiliyoruz. Zinchenko var. İnanılmaz oynadı. Zinchenko geliyor. Şimdi D grubu Çek Cumhuriyeti. Net Souček abi, fazla zaman harcamaya gerek yok. Souček bu sene süperdi West Ham'da. Okey arkadaşlar, şimdi yoğun istek üzerine Hırvatistan'dan Vida'yı alacağız. Bir yedek stoper daha olacak Vida. İngiltere. Öf. Seç beğen al abi. Harry Kane mi alsak? İnanılmaz sezon geçirdi. Hangi takıma gidecek? Kaç para verecekler Tottenham'a bu adam için? Tottenham para istiyormuş, takas istemiyormuş. Yoksa Phil Foden mı desek? Yoksa Mason Mount mu desek? Yani ben şu an en iyi oynayanları söylüyorum bu sene. En iyi sezonlar geçirenleri söylüyorum. Ama Harry Kane'in sezonu diğer ikisinden daha iyiydi, bilmiyorum. Adam gol kralı, asist kralı. Harry Kane demeden yapamıyoruz arkadaşlar. Harry Kane gel kral. Geldik İskoçya'ya. İskoçya'dan Robertson. Robertson var <laughs> arkadaşlar. Yani bu takımdan biraz da oyunu düşünürsek Robertson'dan başka birisini desek yanlış olur herhalde. E grubuna geldik. İspanya'ya geldik. İspanya'dan Marcos Llorente'yi alacağız. Tekrar hatırlatıyorum, Ramos kadroda yok. O yüzden burada da yok. Seçemiyorum. Yoksa Ramos da diyebilirdik. İsveç'e geldik. Ne yazık ki Zlatan İbrahimovic'i seçemeyeceğiz. Isak fena değildi İsveç için yine. Başka da pek alternatif göremiyorum yani. Bence İshak'ı almazsak haksızlık olur. Isak gel kral. Polonya. <laughs> Yani rekortmen adamın direkt üstüne oyun gitti durdu. Bundan başkasını alırsan kapatıyorum dedi kendimi. Lewandowski geliyor. Şimdi arkadaşlar Slovenya burada görüyorsunuz ama Euro'da yoklar. Slovakya var. Aradığım takım Slovakya. Slovakya'dan da yani Hamşik'i almasak olmaz herhalde. Hamşik diyelim. Jan Oblak Euro 2020'de olmayacak biliyorsunuz. Ve şimdi geliyoruz son grubumuza. Almanya'yı arıyoruz. Almanya. Almanya'da iyi performans gösteren arkadaşlardan bir tanesi İlkay Gündoğan'dı. Onun haricinde Kai Havertz'i alacağız ama sanki. Çünkü adam Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Attı golü ama vatandaş Kimmich diyor. Dinamo gibi abi. Her sezon aynı. Joshua Kimmich gel. Fransa'ya geçiyoruz ve Fransa'da tartışmasız N'Golo Kante diyorum. Artık 50 tane merkez defans orta sahayla oynarız takımda. N'Golo Kante Ballon d'Or için burada ben onu destekliyorum abicim. Adamı Ballon d'Or'u verin. Şampiyonlar Ligi kazandı. Şampiyonlar Ligi finalinde yarı finallerde iki maçta da maçın adamıydı. N'Golo Kante olmasaydı o takım oralara gidemezdi. O yüzden bence en büyük pay N'Golo Kante'ye düşüyor. Adama verin Ballon d'Or lütfen.
Her şey gol değil yani. Şunu da söylemek gerekir. Bu takımda seçecek olacağım ikinci oyuncu Karim Benzema olurdu. Tabii orası da ayrı. Karim Benzema o da inanılmaz bir sezon geçirdi. Şimdi arkadaşlar ben C grubunda Makedonya diye Macaristan'dan seçmişim. O yüzden burada şimdi Macaristan değil de Makedonya'dan oyuncu alıyoruz. Elif Elmas'ı getirelim. Elif Elmas Napoli'den, Makedonya'dan geliyor. Ve son olarak şimdi Portekiz. Cristiano Ronaldo mu desek, Bruno Fernandes mi desek acaba? Ketsu diyor. Birkaç tanesi Fernandes diyor. Yani Bruno Fernandes UEFA'yı kazansaydı belki düşünebilirdik. Tabii Ronaldo gol kralı oldu. O yüzden yine de biz CR7 diyelim abicim. Ve şimdi en iyisini en sona sakladık arkadaşlar. Milli takımımız Türkiye. Yani performansa bakılı. Alacak olsam bir oyuncu Burak Yılmaz. Ama 3 tane zaten forvetimiz var oyuna göre. Lewandowski, Ronaldo, Harry Kane. Bunların yanında oyun Burak Yılmaz'ı oynatmayacak. Yedek kalecimiz yok. Altay veya Uğurcan. Uğurcan oyunda biraz daha reytingi iyi. Oylama da yapsak kesinlikle Altay diyecek. Çünkü beni izleyen daha çok Fenerbahçeli var. Ama ben ikisini de alacağım. Burada bir exception yapıyoruz arkadaşlar kurala. Uğurcan Çakır ve Altay Bayındır. 25 kişilik Euro 2020'nin en iyi takımını oluşturuyor bizim gözümüzde. Arkadaşlar bakın bir de oylama da yapalım dedik. Altay 2 oyla aldı. Yani 50-50 işte. O yüzden ikisini de alıyorum zaten. Bu takımı kuracağız. Kariyerde de 3 sezon simüle edeceğiz onlarla. Bakalım ne kazanabiliyoruz? Kim en iyi oyuncu oluyor? Ballon d'Or'u kim kazanıyor bunların içinden? Görelim. Şimdi arkadaşlar takımı kurduk ve onları Premier Lig'e yerleştirdik ve Şampiyonlar Ligi'nde de olacaklar. Takımı göstereceğim sizlere. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'ın yerine Paris Saint-Germain, Leipzig ve Başakşehir'le olacağız. 3 sezon simüle edeceğiz. 3 sezonda her sezon bakalım Ballon d'Or'u kim alacak? Şampiyonlar Ligi'ni her sezon bu takım alabilecek mi? Kim en çok oynatılacak? Kalecimiz Donnarumma şu an biraz düşük, bilmiyorum hani kurtarır mı ama ileri hattımız hayvan gibi. 25 oyuncumuz. Euro 2020'nin en iyi takımı bize göre. Her takımdan bir oyuncu alırsak. Bakalım ilk sezon sonunda ne yapıyor? Geçelim sezon sonuna. İlk sezonun sonu. Euro 2020 takımımız 4. bitiriyor ilk sezonda. Tabii overall düşükler vardı. Manchester United şampiyon oluyor. Vay be. Ama en az mağlubiyet alan 3. 2. takımız. Sadece çok beraberliğimiz var. En çok gol atanız ya. Orası net ama defans işte taşıyamamış bizi. FA Cup'lara moplara bakalım. Onu almışız Manchester United'a karşı. Karabağ'da da gelmişler mi? Aa, Liverpool gelmiş. Onu kaybetmişiz finalde. Talihsizlikler bizi bulmuş. Avrupa Ligi'ni Leipzig alıyor. Braga final oynamış. Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzdan zar zor çıkmışız. Leipzig'e bak sen. 9 puanla gitmiş zaten UEFA'yı o şekilde almış Leipzig. Son 16'da Atalanta'ya tam 8 tane toplamda atıyoruz. 8-3. Evet, güzel. Çeyrek final. Lazio zar zor geçmişiz 2-1. Yarı final. Bayern'i de geçmişiz 3-0. Finale gitmişiz ilk sezondan. Barcelona'ya karşı Barcelona seviyeye bakın. Zar zor geçmiş Barcelona. İkinci maçta geçmiş. Finalde Barcelona'yı aldık mı? Yes, 1-0. Acaba o golü kim attı? İlk sezondan Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu geldi. Premier Lig gelmemesine rağmen bir FA Cup var. Karabağ'da final var. Takımın reytingleri Donnarumma 3 overall artmış. 89'a gelmiş. Kante yükselmiş. Llorente 3 overall artmış. Llorente'nin artması iyi olmuş. De Ligt de 3 overall artmış. Ama Ronaldo 2 overall düşmüş. Öncelikle şöyle bir gol krallığına bakalım. Salah gol kralı. Ronaldo 19 gol atmış. Lewandowski 18. Harry Kane 18. Çok kardeşçe bir forvet üçlümüz varmış. Ronaldo önderliğinde bir gol ben ekstra atayım da siz de 18 tane atabilirsiniz yani demiş. İzin vermiş yani Ronaldo baba. Bizden başka hiç kimse yok ilk 25'te. İleri üçlü atmış golleri. Kevin De Bruyne asistleri yapmış. Llorente ile beraber. Odegaard da araya katılmış burada. Asist krallığı. En iyi kaleci David De Gea. Taraftarlarına UEFA performansını unutturmuş. Donnarumma biraz gerilerde. Donnarumma tüm maçlara çıkmış. Uğurcan ve Altay siz kenarda takılın, beni izleyin demiş. Görüyorsunuz Altay 2 overall artmış. Uğurcan da 1 overall artırmış. Şöyle baktığımızda Harry Kane en verimli oyuncumuz mu? 36-46 verim. Aynen öyle. Harry Kane'e bak. Leva, Ronaldo. Ronaldo bütün golleri sanki Premier Lig'de atmış. Şampiyonlar Ligi'nde 2 golü var. Leva'nın 5 golü. Harry Kane'in Şampiyonlar Ligi'nde 10 golü var. Bu üçlü arasında ya da bilmiyorum Kevin De Bruyne de belki alabilir Ballon d'Or'u ama bu dördü arasında acaba kim Ballon d'Or'u almış olacak? Birine geliyor bence. Onun haricinde böyle sürpriz bir performans var mıymış? Pek de yok. Isak 37 maça çıkmış. 1 gol 1 asist yapmış. Utan lan. Şimdi ikinci sezona geçelim bakalım Ballon d'Or kime gitmiş arkadaşlar? Kane sakatlanarak taraftarları endişelendirdi. Arkadaşlar ikinci sezonda Harry Kane sakatlanmış. Ama Ballon d'Or'u kim aldı? İlk sezonun Ballon d'Or'u. What? Abi Paris Saint-Germain ne yaptı? Biz Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Paris Saint-Germain gruptan çıkmıştı, elenmişti sonra. Ya çeyrek finalde falan. Dünyanın en iyilerinden. Bizim Harry Kane ne yaptı? Adam Şampiyonlar Ligi'nde gol kralıydı. En verimli topçumuzdu. Premier Ligi alamasa da bir ton kupa kazandı. Ayıp ya. Rezalet. Ve ikinci sezonun sonunda şampiyonluk yine gelmiyor. 2 puanla kaçırmışız. Harry Kane sakatlandığı için galiba ya. Bu sefer en çok gol atan takım değiliz. En az gol yiyen takımız ama tam tersi olmuş. Community Shield başta almışız. Süper Kupa biliyorsunuz. İngiltere'nin.
FA Cup. Oo, Manchester United. Biz nereden elenmişiz? Everton'a 3-1 elenmişiz. Carabao Cup. Onu almışız bu sezon. Alamadığımızı almışız. Süper Kupayı aldık mı? Almışız. Leipzig'e karşı 1-0. Avrupa Ligi'ni Leverkusen almış. Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzu lider tamamlamışız. Grubumuz çok da zorlu değilmiş. Son 16'dan ne olmuşuz? Inter'i geçmişiz 5-1. Burada sürpriz takım yine yok. Hiçbir zaman olmuyor zaten. Çeyrek final. Bayern Münih'i 4-3 geçiyoruz ama ikinci maç görüyorsunuz 3-1. İlk maçı 3-0 almışız. İkinci Şampiyonlar Ligi geliyor mu acaba? Finalde miyiz? Finaldeyiz. Barcelona'yı geçiyoruz 4-3. Atletico Madrid'e karşı. Atletico Madrid finalde riskli biraz. Jan Oblak. Jan Oblak vs Donnarumma. Atletico Madrid finalde gelince hep riskli. Geçmiş olsun. Yine gol kralı çıkaramadık lan. Bu taktik işe yaramıyor galiba. Lewandowski 17 gol. Ronaldo nerede? Ronaldo 12 gol. Kevin De Bruyne 12 gol. Zaten sakatlanan, 4 ay sakatlanan bir Harry Kane'imiz vardı. O yok ortalıkta. Asist krallığında Mahrez Fernandes. Bizden oho bu sezon performanslar berbat. Yalnız Donnarumma çalışmış bu sezon. Marcos Llorente 90 olmuş. Ronaldo 87'ye düşmüş. Taktik değiştirmenin zamanı geldi son sezonumuz için arkadaşlar. Alaba hala yükselmeye devam etmiş. Yedeklerde böyle oynayacak bir arkadaş var mı? Yok. Ama taktiği değiştirmemiz lazım. İki forvet daha mantıklı olabilir. Toplam verim. Donnarumma yine demiş siz kenarda oturun. Uğurcan ve Altay oynamamışlar. Lewandowski. Kevin De Bruyne en verimli oyuncumuz. En çok maça da Ronaldo çıkmış lan. Ronaldo ile Donnarumma, Kimmich bir de. Harry Kane 43 maç 13 gol 5 asist. 43 maç için de performans düşüklüğü ama Şampiyonlar Ligi'nde yine 11 maçta 7 gol. Adam Şampiyonlar Ligi'nden başka hiçbir yerde gol atmıyor. Isak bu arada yine daha fazla oynamış. 6 gol 1 asist. Isak'ın performansı rezalet resmen. Pukki 29 maça çıkmış, 0 gol 0 asist. <laughs> Lan nasıl golcüsün oğlum sen ya? Tamam arkadaşlar, bu sezonda böyle geçelim 3. sezona. 3. sezonda bir taktik değişikliğine gideceğiz. 3. sezon taktiği değiştiriyoruz arkadaşlar. Farklı bir şeye gidiyoruz. Ronaldo sol kanat, Llorente sağ orta saha. Ek mevkilerinde varlar. Artık oynarlar mı bilmiyorum. Kevin De Bruyne MO, Kante de MDO. Önce bir Ballon d'Or'u görelim. Evet, yılın futbolcusu açıklandı. Oha! Riyad Mahrez asist kralı olmuştu. Ballon d'Or'u alıyor Riyad Mahrez. Şampiyonlar Ligi'nde almadılar. Bir Premier Ligi almışlardı. Enteresan sonuçlar abi. Bizimkilere haksızlık yapıyorlar. Tabii geçen sezon vermeselerde de olurdu ama. Yani Mahrez nasıl kapıyor? Çok değişik Ballon d'Or'lar görüyorum bu Rebuild Challenge'da. Ve 3. sezonda şampiyonluk yine gelmiyor. 47 lan, neredeyse kovacaklar bizi. Belki biraz yaşlı takım seçtik 3 sezon simülasyonu için. FA Cup.
Onu yine alamıyoruz artık. Bu sezon bir kupa var mı diyeceğim. Yok abi. Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzu böyle tamamlamışız. İlk turdan Sevilla'yı geçmişiz. Sonra Juventus'u geçmişiz. Sonra Real Madrid'e elenmişiz. Bayern Münih'te Şampiyonlar Ligi'ni almış. Bir tane Şampiyonlar Ligi en azından alabildi lan takım. Avrupa Ligi. Monaco'nun olmuş. Slavia Prag finalde penaltılarda yeniliyorlar. Ya bu Slavia Prag'da da bir iş var ha. Hep Avrupa'da görünüyorlar ortalıkta. Yalnız gol kralı var mı bu sezon? Bu taktiğe rağmen yine yok. Harry Kane 18 gol atmış. Sadio Mane gol kralı. Asist kralımız var. Oradan biz sevinelim Llorente yine. Ve en iyi oha Ederson'a bak. 38 maçta 24 gol yenmeyen maç. Kaleciler yine oynatılmamış bizim yedekler. Altay bir overall gelişmiş. Uğurcan 80'de takılıyor. Harry Kane en verimli oyuncu Marcos Llorente ile beraber. Llorente simülasyonda iyi gayet. Gareth Bale arkadaşlar sağ orta saha oynatılmış full. 52 maç, <laughs> 5 gol 1 asist. Ve o zaman Marcos Llorente nerede oynamış? Kevin De Bruyne'ı kesmiş Marcos Llorente. Kevin De Bruyne 39 maç yedeklerden girip oynamış galiba. Kante 39 maç. İkisini belki sürekli kesip durmuş. Şimdi arkadaşlar 4. sezon bir bonus sezon daha geçeceğiz. Takımı tekrar toparlayabilir miyiz diye onu görmek istiyorum. Normalde 3 sezondu. 5-3-2. N'Golo Kante, Medeo, 2 tane merkez orta saha, 2 tane de forvet. Zakaria ile Suçek artık stoper oldular. Onlar da üçlü stoperimizi oluşturuyorlar. Elit ve Alaba'yla. Bakalım yılın futbolcusu bizim takımdan mı? Bir şekilde. Yok, ne alaka. Bu sezon belki çıkartırız arkadaşlar. Mbappe yine almış. Ama Paris Saint-Germain hiçbir şey kazanmıyor. Mbappe Ballon d'Or kapıyor. O nasıl iş? Bakalım son sezonda taktik değişikliğiyle bir şeyler oldu mu? Premier Lig'de sonunda şampiyonluk gelmiş arkadaşlar. Oh be, beşli defansa geçince 6 tane defansif oyuncuyla. Güzel. 81 gol atmışız. En çok gol atan ortağız. En az gol yiyen değiliz. City. Neyse. FA Cup bu sezon her şey var mı? Onu almışız. Yes. Carabao Cup. Onu da almışız. Her şey var gibi geliyor. Bayern Münih bu sezon Avrupa Ligi'ni almış. Oha. Avrupa'ya düşmüş UEFA'ya. Şampiyonlar Ligi grup görüyorsunuz. Dinamo Kiev neredeyse Inter'in yerine ikinci oluyormuş. Napoli'yi geçmişiz. Başladığımız gibi kapattık mı? Bir kupayla, Şampiyonlar Ligi ile. Abicim City ne nalet takımsın ya. <laughs> Dortmund da almış ama. Borussia Dortmund. Yani bilmiyorum, iyi gelişiyor bu takım. Şampiyonlar Ligi'ni alıyorlar 3. 4. sezonda. Gol kralı Ben Yedder. Enteresan. Bak yine bu sefer Llorente 18 gol. Bizden en çok gol atan. De Bruyne 17, Harry Kane 17. De Bruyne asist kralı. En iyi kaleci Donnarumma ortak. Alisson, Ederson. Yani bilmiyorum da ayıp olmuş ya Şampiyonlar Ligi'nde. Şu takıma bak. Lewandowski düşmüş. Zakaria bir overall artmış. Donnarumma 94. Buradan devam etsek alınır. Ama daha devam etmeyeceğiz arkadaşlar. Zaten bu sezonda bonus sezondu.
Marcos Llorente 28 gol 13 asist ama en verimli oyuncumuz Kevin De Bruyne'miş. 3 oyuncu 28 gol. Kante bile 10 gol atmış. Helal olsun. Cristiano Ronaldo 14 maç 4 gol 78 rating. Alaba'nın 10 asisti var stoperden. Uğurcan ve Altay hala maça çıkmayı bekliyorlar. Yılın futbolcusu 4. sezon. Ay yine Mbappe ya. 4'ün 3'ünü aldı. Bir tane de Mahrez araya nasıl karıştıysa karıştı. Arkadaşlar bu içerikten de bu kadar. Türkiye umarım başarılı bir Euro 2020 geçirir. Euro 2020'de her takımdan bir oyuncu alsaydık takımımız ne yapardı? Gördük, bir tane Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu aldık. Bir tane de finalde elendik. Premier Lig'de takımı sonunda şampiyon yapabildik. Ama bir Ballon d'Or çıkaran olmadı. Farklı bir konsepte video görmek isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Like butonuna basın ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yayınlara da gelmeyi unutmayın. Bu aralar yayınlar başladı. Pazartesi, salı, perşembe, cuma. Twitch TV/GRKNYT. Link açıklamada sabitlediğim yorumda var. Bay bay.